Bıdı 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 çekirge, hoplayıver çekirge. Şarkıyı söylüyorduk. Murat gelin damından atlayamadım.
Murat gelin damından atlayamadım.
Murat gelin damından atlayamadım.
Murat gelin damından atlayamadım.
Liralarım döküldü.
Hayır, külah o en çok
Aç kapıyı vezirgen başı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İnci Tanem.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İnci Tanem'le yeni bir oyunu oynamak için bu videoyu çekiyoruz sizlere. Arkadaşlar kuaförden kaçış mıydı Tanem bu?
Evet.
Oo, ne yapıyorsun? Yani saçlarını kesmek istiyor. Sen de kestirmek istemiyorsun.
Evet, böyle yapacak işte bizim saçımızı.
Ona... İnanmıyorum.
İnsana bak.
Bu ne lan böyle? Aa, çok kötüymüş gerçekten de.
Ay korkunç. Kaç kaç.
Tanem böyle gerçekte bir şey olduğunu düşünsene.
Ay ben kaçardım oraya, bir adımımı bile atmazdım.
Hadi bakalım, güzel kaçıyorsun. Artık bu kaçış videolarını daha mı güzel oynamaya başladık yoksa bu oyun daha mı kolay? O Tower of the Hell'i hatırlıyor musun?
Ay.
İnanmıyorum ya, nasıl bir oyundu arkadaşlar.
Yani bu beceriye falan bağlı.
Öyle mi?
Ben mesela ilk parkura başladığımda mesela o çiftlikten kaçış çok kolaydı arkadaşlar. Onu bir yapamadım. Ha, buradayım.
Arkadaşlar bu arada size... Ah Tanem öldün.
Hayır, ben ne zannettim söyleyeyim mi?
Neyse.
Şunların üzerinden gidecekmişiz.
Evet, üzerinden gideceksin tabii ki.
Kızın saçlarına bak ya.
Oo, ne kadar uzunmuş.
Uzatmış. Rapunzel yapmış.
Arkadaşlar size bir duyurum var. Arkadaşlar bundan sonra videolarımızda yorum yazanlara, biz paylaştıktan sonra güzel yorum yazanlara bir sonraki videoda isimlerini tek tek okuyup herkese selam vereceğiz. Nasıl fikir Tanem sence?
Evet. Evet.
Herkese arkadaşlar mesela yorum yazıyorsunuz ya.
Instagram'da beni takip eden 3 kişiye de bakacağız. Onlara da adlarını söyleyeceğiz.
Evet, Instagram'dan takip edenleri de söyleyeceğiz.
Siz
Bir sonraki videoda TikTok'lu da var.
TikTok'tan da söyleyeyim arkadaşlar.
Evet, isteyenler.
İnci Tanem Durmuş. Hepsi küçük harfle, boşluk yok.
Evet, şu anda zaten biz Instagram hesabımızı ve TikTok hesabımızı paylaşıyoruz arkadaşlar. Aşağıda görebilirsiniz. Tanem ne oldu? Saçını kestiler mi? Yakalandın mı?
Çıkmak istiyorsanız bunları takip edin. 3 kişi okuyacağız. Şansınız var.
Evet, hadi devam edelim bakalım. Evet, yani bu videoyu çektikten sonra siz yorumun altına bana selam söyleyin derseniz ya da bir yorum yaparsanız bir sonraki videoda başlarken oyuna diyeceğiz ki arkadaşlar işte örnek veriyorum, Mehmet'e çok selam söylüyoruz, Ayşe'ye çok selam söylüyoruz deyip onların da isimlerini paylaşacağız. Siz de kendi isminizi bizim videolarımızda hem duymuş olacaksınız hem de eğlenmiş olacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz oyunu bu arada devam ederken Tanem ne oldu, yapamadık gene.
Oy bu çok zor. Burada şey var. Havalan.
Tarak mı?
Hayır, burada bak rüzgar itiyor. Burası çok zor.
Ha, rüzgar var burada. Makastan kaç. Makastan kaç.
Evet, çok güzel gidiyorsun, harika.
Hadi hadi başlayalım.
Onun içinden geçmeyecek miydin?
Hayır, geçmeyeceğim. Kapı var şurada. Neden içinden geçeyim?
Aa, hadi geç bakalım.
Oh be. <gasps> Ruj.
Aa, bu nasıl böyle? Aa, rujdan merdiven yapmışlar.
<laughs>
Bizim evin merdiven. Allah'ım ya Rabbim ya tanem.
Acaba bir tane ödünç alayım mı baba?
Ne ödünç alacaksın? Ruj mu?
<gasps> Hayır ya.
Hayır, bu yaşta çocukların ruj kullanması asla doğru değil.
Çin. Yine burada doğdum. Neyse artık burayı yapacağız.
Hadi bakalım.
Yandan git, sağdan git.
Arkadaşlar sizce biz bu parkuru geçebileceğiz mi? Lütfen yorumlara yazar mısınız? Siz bu oyunu oynuyor musunuz arkadaşlar? Sence oynuyorlar mıdır?
Oynuyorlardır bence. Oynuyorlardır. %50'si oynuyorlardır.
%50'si oynuyor mudur? Hadi bakalım. O zaman güzelce geçelim hadi hop.
Ay şu ruju çok beğendim.
Hop. Atla bakalım.
Şu ruj çok hoşuma gitti, şu mavi olan.
Hatırlıyor musun geçen atlama şarkısıyla hangi şarkıyı söylüyorduk? Murat Gelin damından atlayamadım.
Murat gelin damından atlayamadım.
Murat gelin damından atlayamadım.
Murat gelin damından atlayamadım.
Liralarım döküldü.
Hayır, külahlarım değil mi o?
Külahlarım mı? Liralarım bence.
<laughs> Liralarım döküldü.
Bence liralarım. Şimdi yoruma doğrularını yazar bence arkadaşlar. Çünkü bu şarkıyı ben bir zamanlar çok duymuştum. Hadi bakalım devam ediyoruz. Aa, bu nasıl bir şeymiş? O kayma.
Ya bu hani şey saçlara böyle lüle lüle yapmak için yaparlar ya baba.
Aa, evet, şey diyorlar, bigudi mi diyorlardı?
Onlardan.
Bir şey diyorlardı onun için.
Evet, bidugi. Bak bu da göz farı.
<laughs> Söyleyemedim.
Göz farı şeyi.
Aa,
Doğru, şuradan bir süreyim. Çık çık çık.
çok güzelmiş bu oyunun renkleri. Hadi devam et ama zamanımız geçmesin.
Ay düşüyordum az kalsın. Ya ben oradan checkpoint almayı unuttum.
Tanem şu an bak. Hadi bakalım bundan geç bakalım şimdi.
O zaten sarıymış. Ya kuaföre bakar mı?
Şimdi bence ortadakinden geç bakalım.
Evet, ben de ortadaki değil.
İnşallah ortadaki. Allah'ım ya.
<laughs>
Bu da bizim şansımıza yani. Ne yapalım?
Bak yo şu Umut A.
Bu şansımız yokmuş. O zaman buradakinden geç. Hadi bakalım buradakinden geç.
Ya hayır, buradaki.
Niye?
Tekrar başladık.
E tamam.
Tekrar başladık.
Ha öyle mi? Gene başa mı döndük? Ha o zaman gene buradan geç bakalım.
Evet.
Yoksa diğeri miydi?
Kesin değildi ama.
Ama Sanem sen zaten duramadın. Biz doğru mu onu şu an bilmiyoruz. Şu an zaten üstünde duramadın ki.
Hep galiba yanlış yapacağım.
Aa.
<laughs> Burası çok zor. Keşke canlı yayın olsaydı da arkadaşlar, bilen arkadaşlar bize söylerdi.
Hiç de çok zor değil bence. İleride canlı yayın da yapacağız. Takipçilerimiz eğer çok çıkarsa arkadaşlar lütfen kanalımızı takip etmeyen varsa kanalımızı takip etsin.
Bura.
Tanemin nasıl uçtuğunu görsün böylelikle.
Hayır hayır, ben doğruyu yapmıştım.
Hadi tanem hadi, sana güveniyoruz. Sana güveniyoruz.
Ay.
Haydi tanem haydi tanem haydi. Tam zamanı tam zamanı şimdi. Haydi tanem haydi tanem. Evet güzel.
Şu ortadaki.
İnşallah bundan inşallah başa dönmeyiz. Hadi bakalım. Çok güzel çok güzel hadi.
Bir tane daha mı?
Evet hadi bir tane kaldı.
Bence buradaki neden?
Hadi orada hadi deneyelim bakalım. Hadi arkadaşlar bize şans dileyin.
Hadi kesin değil ama.
Tanem üstünde durmadın bile ya.
Ya üstünde durdum, iftira atma.
Hayır durmadı.
Buraya geri sarıyoruz.
E tamam arkadaşlar şimdi yorumda görecekler. Üstünde durmadın. Evet. Oh be.
O sonunda geçti be.
Oh be. Çok zaman kaybettik burada. Gerçekten çok zaman kaybettik.
İnsanların saçını almış.
İnsanların saçını mı almış?
Evet bak peruk, bak saçları.
Hadi nasıl geçeceksin buradan? Şuraya zıplaman lazım.
Hayır.
Ya bir dakika sakin olur musun? Şu kutuya bir zıpla. Köşesine gel. Evet. Sonra bunlara.
Video.
Arkadaşlar gerçekten ben oynasam var ya ben daha güzel oynarım ben.
Ha sen o zaman git telefonunu al oynayalım.
Evet. Telefonla da oynayamam. Telefon çok küçük çünkü. Al. Niye ortasını şey yaptın? Orada kızgın şey var görüyorsun. Hala ona basıyorsun ya.
Ben onlara basıyor zannettim.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben onlara basıyor zannettim.
Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar bu arada biz hep ilk oynadığımız oyunları sizle paylaşıyoruz. Yani mesela 4-5 kere oynasak ondan sonra parkurları mesela çok güzel geçip de video çeksek çok güzel oynuyor dersiniz. Ama biz haksızlık olmasın, sizi yanıltma olmasın. İlk seferde oyunu açıyoruz ve çekmeye başlıyoruz. Yani ilk oynadığımız oyun bu.
Ya bunu nasıl yapacağız?
Nasıl yapacağız bakalım. Şu bir yükselt bakalım, bir geriye gel.
Acaba buradan mı atlayacağız?
Evet şunu atla bakalım.
Şunu.
Şu karşıya atla.
Hadi umarım olur.
Evet oldu.
Oldu sonunda.
Evet yavaş. Yavaş.
Murat girindiminden atlayamadım.
Yavaş. Hadi bırak şimdi Murat'ı. Damı. Hop. Çok güzel.
Tane merdivenlerden atlayamayacak.
Hop çok güzel. Top çok güzel. Evet güzel.
Labi oha ya.
Ne yapacağız şimdi? Makaslar var.
İnsan.
Makasların üstünden geçip şu kafalara zıplayacaksın. Evet.
Ay kafa değil saç.
Evet.
Peruk.
Tamam kafa işte.
Bilmem işte ya. <laughs> Ya kafa değil göz nerede?
Tamam Sanem sen oyununa bakar mısın lütfen? Evet sakin ol. Lütfen buraya. Yani kayıpsız geçelim ya. Oh. Oh aç kapıları.
O en çok Ay, kesin yine böyle çıldıracağım.
Aç kapıyı vezirgen başı. Hadi checkpoint'i al. Checkpoint'i almadın.
Aldım.
Aldın mı?
Bakayım almış mı?
Bak şimdi aldım. Biraz önce çıkmamıştı. Ben söylemesem gene yapamıyordun ya.
Ay saçın içine girdik.
Al.
Ne çok çok. Ay.
Hop lumbullup. <laughs> Tanem şu an başın döndü bence.
<laughs>
Başın döndü mü şu an?
Ya demedi.
Bence oyundaki karakterin başı dönmüştür.
Ben evet.
Checkpoint'i aldık.
Uy bu çok.
Ustura bu biliyor musun Tanem? Çok keskin olur. Genelde erkek berberlerinde olur. Bunda sakal keserler derken seni de kesti.
Ha yani şey yaparlar. Bu da tıraş köpüğü.
Bak tıraş köpüğü. Evet o tıraş köpüğüydü. Evet tıraş köpüğü de kaygan olur yani. Oraya da basmaman lazım. Çünkü tıraş köpüğü kaygan olur. Mesela muz da çok kaygan olur.
Aha.
Arkadaşlar yolda mesela bir muz kabuğu gördüğünüz zaman kesinlikle üstüne basmayın, düşersiniz.
Ben başa mı geldim?
Aa, nasıl yani?
Anlamadım. Burada
Geriye doğru. Ha şu kapıdan çık bakalım. Şu kapıdan çık.
kapı yok ki.
Ha şurada kapı var ya işte şu kapıdan çık bakalım.
O kapı geri kapı yalnız babacığım.
Aa geri. O zaman şuradan çık. Ha buradan çıkıyorsun.
Açıldı.
Tamam beni de korkuttun ya. Başa dönmüş olabilir miyiz yani? Evet.
Ben evet benziyor da. Aa ben zıplamıyorum.
Zıpla.
Kendi zıplatıyor.
Zıplayıver çekirge.
Kendi zıplatıyor. Bak ben yapınca böyle.
Sen o şarkıyı biliyor musun? Tamam anladım. Hadi bakalım.
Bilmiyorum.
Bıdı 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 çekirge. Hoplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Bıdı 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 çekirge.
Hopla çekirge zıplayıver çekirge.
Bıdı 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 çekirge.
Bana.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bitirelim şu oyunu. Hadi bitirelim şu oyunu.
<gasps> Bu ne?
16. Oo, yavaş yavaş zıplayacaksın. Bu daha da zorlaşmış. Bayağı zor. Tıraş makine. Hayır, üstüne çıkmayacak mısın?
Oh. <laughs>
Hayır tanem, bekleme o zaman. Tamam, anladım. Onlar geçerken hızlı hızlı geçeceğiz onlardan. Tamam.
Çok zor, nasıl hızlı?
Geç geç. Geç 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 geç. Zıplayarak geç. Kızım bekleme. Aa.
Ya.
Bekleme diyorum. Zıplayarak git bakalım nereye kadar gideceğiz. Zıplayarak git bakalım. Yürü yürü. Hiç kimse yok. Evet yürü. Şu tarafa. Oraya geçme. Tanem başa döndün galiba.
Aa, hayır, başta dönmedim.
Öyle mi?
Orada zaten kapı bizi en başa götürecekti.
Aa. Tamam hadi bakalım. Al. Çok güzel uçtun.
Aa, şimdi
Çok güzel uçtun. Harika uçtun. Harikasın. İnşallah tekrar başa getirmez bizi. Heh, neyse.
getirmiyor. Checkpoint aldığımız için bizi burada
Tamam, iyi yapmışsın bari.
doğuyoruz.
Hadi.
Doğru.
Allah'ım ya. Arkadaşlar bu arada tekrar videonun başında hatırlatmıştım. Şimdi de hatırlatayım. Eğer bu videomuza güzel yorumlarınızı bekliyoruz.
Dance.
Daha sonra sizin bir sonraki videomuzda sizin isimlerinizi videomuzda size selam göndereceğiz. Bilginiz olsun. Bu arada tanem tabii ki uçtu. Sakin olur musun lütfen?
Ya ama. <laughs>
Hayır. Gördün mü? Çünkü en ucuna kadar geldin. En ucuna.
Ama bence kesin burada düşeceğiz.
Hayır, düşmedin. İşte bu. Checkpoint al.
Hayır, böyle yaparak Allah, yani böyle ya.
Heh. Checkpoint'i de aldık.
Ay.
Çok güzel. Hadi bakalım. Bak, en ucuna geldiğin zaman düşmüyorsun.
Burası çok zor. Burası çok zor.
Sakin olduğun zaman düşmüyorsun. Şunlara basmamamız lazım galiba tanem.
Hı hı.
Şunu karşıya atlayacaksın. Karşıya atla.
Aslında yan yana da gidebiliriz şöyle mesela.
Karşıya atla. Bak. Yan yana gittin. Beni dinleseydin İnşallah tekrar baştan başlamayız. Heh, neyse güzel. Şu tekrar bir uzaklaştır bakayım oyunu.
Checkpoint al.
Ne kadar var? Uzaklaştır, uzaklaştır. Ha, şöyle uzaklaştır bakalım nerelerden geçeceğiz bir bakalım. Ha, buradan geçip burayı, bu oyunu da geçiyoruz.
Ya 21'e kadar baba, 21'e kadar.
Aa, çok güzel. Aa, çok güzel, çok az kalmış. Hadi.
Tekrar checkpoint'imizi alalım.
Hadi.
Checkpoint aldığımız için burada doğuyoruz.
Checkpoint'i zaten aldık. Tamam.
Şimdi mesela checkpoint almazsaydık kesin oraya geçerdik.
Tamam hadi. Orada kalmış. Hadi arkamızdan geliyorlar hadi. Diğer arkadaşlar da geliyor. Onlara da umut olalım. Evet. Git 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 git. Tamam. Şimdi dön. Ha, öyle yaptın, anladım. Ben şey zannediyordum. Karşılıklı atlayacaksın zannediyordum. Çok güzel. Aferin, işte bu kadar ya. İşte bu kadar.
Tıraş makinesinin ucu.
Evet, işte bu checkpoint'imizi alalım. Checkpoint'imizi aldık.
Ay, burası biraz zor.
Çok güzel. Hayır, zor değil. Burası da kolay geçeceğiz. Bak hiç kayıpsız geçeceğiz burayı. Bak bana güven. Bana güven lütfen. Babana güven. Hemen oraya atla.
Ben de güveniyorum.
İşte gördün mü? Bana güvendiğin zaman ne oldu? Gördün mü? İşte checkpoint'i de aldık.
Yine mi burası?
Bence aynı şey değil.
Evet, aynı değil bence de.
Çünkü şeyi geçtik. Bence aynı şeyler, usturalar, başka şeyler de var. Evet, köpüklere basmayalım. Köpüklere basmayalım diyorum.
Ya basmadım zaten.
Usturaya basıyorsun. Usturaya basıyorsun.
Aa, basmadım.
Evet, güzel geldik. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Güzel geldik. Umudumuzu kaybetmiyoruz.
Geç yana, geç geç geç. Evet.
Tekrar şuradan yapayım.
Oradan geç bakalım. Evet. Evet. Evet, geç bakalım, zıpla. Evet. Evet. Al işte. Beni dinlersen kazanırsın. İşte beni dinlersen kazanırsın. Hadi bakalım. Oo, aşağı doğru zıplayacağız.
Hayır.
Arkadaşlar başı dönen var mı?
Hayır, çok zor.
Allah'ım. Allah'ım çok heyecanlandım şu an. Evet çok. Allah ya Rabbi ya Resulallah.
Ya ne ya ne ya? Bana niye kızıyorsun?
Sana kızmıyorum ya. Sana kızmıyorum. Heyecanlanıyorum.
Kızla aynı zamanda düşmüşüz.
Evet.
Resmen.
Evet, o da bak bizi bekliyor.
Ya beni düşürdü.
Bizi falan düşürmedi. Bekleseydin o zaman. Son kez deniyoruz. Yavaş. Bak ucuna gel. Bak ucuna gel. Yavaş. Ucuna gel. Allah'ım ya, bu sefer de çok atladım. Hadi ver Robux'u da geçelim hadi.
Evet ya.
Hadi ver Robux'u. Ver. Ver Robux'u geçelim.
Bak uçan halı da alabiliriz.
Yallah, uçan halı mı alıyorsun? Zıplayan kurbağa mı alıyorsun?
<laughs>
Yoksa uçan halı mı alıyorsun? Ne alıyorsun al?
Oo, bu çok pahalı. Bu kaç litre?
Hani 35 Robux'tu o.
Hayır.
Kaç Robux?
Hepsi 35 değil.
200. Hani 35 Robux hangisiydi? Hani biraz önce 35 Robux'tu. O bize demek ki bize uygun bir indirim vermişti. Onu kaçırdık.
Hayır.
Hadi bak. Tamam, sakin.
Oradaki... Ah.
Tamam, sakin.
Hadi bakalım.
Sakin.
Hadi bakayım.
Al.
Hadi tanem.
Gördün mü? Çak. Çak gel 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 gel.
Hadi tanem.
Çak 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 çak.
Yalnız makaslar.
Çak. Bak gördün mü? Hadi bakalım. Şu taraflarından git bence tanem.
Makaslar. Makaslar, makaslar, makaslar.
Evet. Evet evet evet. Buradan kayıpsız. Bak Robux'u alacaktık. Gördünüz mü arkadaşlar? Robux'umuz cebimizde kaldı. Demek ki neymiş? Azmedersen şey olur. Boşluklara basacağız galiba.
Ay burada buna herkes arkadaşlar, ben YouTube'da kaçış oyunlarını falan izliyorum.
Evet.
Herkes böyle bunları çapraz çapraz yapıyor.
Evet zaten bak çapraz. Evet hadi güzel. 24'e geldik. Oo bu zor. Bak şimdi sırayla geç. Allah'ım yarabbim. Önce bir insan bir bakar, tamam mı? Bir dener. Yani bakar, bir bekleyeyim der, şey yapayım.
Ya nasıl?
Yok. Biz sanki böyle koltuğa oturmak için şey yapıyoruz.
Aa, bu çok pahalıymış.
Hayır. Hayır. 250 Robux veremeyiz.
Zaten bizim o kadar yok.
Robux'larımız değerli.
Senin hesabından para alarak onu şey yapar.
O kadar. Ne? Benim hesabımdan para alarak Robux mu alıyorsun yoksa?
Bir Robux.
İnanmıyorum sana.
Beren daha 5. de ben daha neredeyim?
Çünkü Beren yeni başladı. Hadi bakalım. Ben geçebilir miyim? Evet.
Sen yapamazsın.
Şu an alacağım. Görürsün. Arkadaşlar şu an ben aldım. Bak hiç oynamadım bu arada arkadaşlar. Bakalım. Hop. Ay.
Hadi.
He tamam şimdi dur öğreneceğim. Dur.
Hadi.
Öğreneceğim arkadaşlar. Şimdi ben aldım.
Zortladın.
Durun. Şimdi görürsün sen. Şimdi görürsün.
Zortladın. Zortladın. Zortladın.
Şimdi görürsün.
Zortladın. Zortladın.
Al gördün mü? Al. Gördün mü?
Aa bak geçtim zannediyorum ama orada hatam yok. Geçtim zannediyorum. Bak burayı ben geçeceğim arkadaşlar, göreceksiniz.
Eyvallah geçemedi.
Arkadaşlar bana destek olmak isteyenler Tolga abi geçer burayı diyebilir. Allah'ım geçemedim.
Evet, çok geçer.
Ama bir an çok hızlı gidiyorum, bir an çok yavaş gidiyorum, anlamadım. Şimdi geçeceğim ama görürsün sen.
Ben yapayım mı? İlk başını ben yapabilirim.
Şimdi geçeceğim. Hayır dur bakalım.
Kendi yapamıyorum.
Heh, gördün mü?
Bakın yap.
Heh, gördün mü?
Dur bak. Dur. Git git. Tamam. Tamam dur. Biraz yaklaş. Biraz yaklaş. Geç.
Al gördün mü? Arkadaşlar geçtim, gördünüz mü arkadaşlar geçtim. Geçtim ya arkadaşlar hemen tanem elimden aldı. Al. Al sana işte. Mort oldun mu?
Ne yapacağız?
Mort oldun mu? Git bir yere otur.
Burada ne yapacağız acaba burada? Acaba evet yere atlayacağız.
Aa, dışarı çıktık. Kuaförden kaçtık. Bak dışarıda kaldı o.
Kaçtık.
O içeride kaldı, biz dışarıda kaldık. Aa, o kötü olan mı?
Ay bize bakıyor buradan. Evet.
Aa, bak zaten kırmızı.
<gasps> Buradan insanları buraya sokup saçlarını peruklarını alıyor.
Aa güzel. Hadi çık bakalım yola. Çık. Bence geçtik. Daha da parkur yok. Hadi bakalım geç oraya. Geç bakalım oraya. Evet oyunu bitirdik.
Madalyamızı alalım.
Madalyayı alalım. Dadadadın. Checkpoint, şu madalyayı al bakalım. Niye alamadık madalyayı?
Aldık bak madalya var.
Evet bitti mi oyun şimdi? Bu kadar mı?
Evet bitti.
Şunlara geç bakalım. Şunları dene bakalım.
Hayır onlar başka oyunlar.
Ne var burada? Öyle mi? Bir dene bakalım. Bir dener misin?
Oyuna geçeceğiz bak.
Emin misin? Aa geçtik.
Bak oyuna geçtik.
Evet arkadaşlar bu tamam, o zaman bir sonraki videoda da bu oyunu oynayalım, tamam mı?
Tamam.
Hangi oyunu? Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayan varsa lütfen kanalımıza abone olsun arkadaşlar.
Abone olun. Evet.
Yorum yazsın, like atsın.
Bildirimleri açsın. Biliyorsun. Bildirimleri açsın.
Arkadaşlar daha fazla video gelmesi için lütfen her izleyen yorumlarını esirgemesin, like'larını esirgemesin. Bir sonraki bu videomuza yorum yapan herkese bir sonraki videomuzda arkadaşlar ne yapacağız? İsimlerini söyleyeceğiz. Onlara selam göndereceğiz. Unutmayın. Hepinizin yorumlarını bekliyoruz. Tanem bu oyunu başladı bile. Tanem bu oyunu oynamayacaksın. Çünkü biliyorsun biz ilk oyunu video çekiyoruz. Evet aferin. Evet arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Görüşmek üzere. Bay bay.